Zafer Arapkirli, 24 Haziran 2022, BirGün. Sansürünü de al ve git. En son örneğini orman yangınları felaketinde gördük. Geçen yılda yaşadık. Bu yılda adeta dakika bir gol bir niteliğinde yaşamaya başladık. Devleti elinde bulunduran irade diyor ki, yangınlar konusunda sadece resmi ağızlardan gelen açıklamalara yer vereceksiniz. Bizim dışımızda kim bu konuda açıklama yapar, bilgi yayar veya yetersizlikleri filan eleştirirse bunu dezenformasyon olarak damgalar ve tepesine ineriz. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı akıllara ziyan bir video yayınladı 2 gün önce. Geçen bir yılda bu konuda yapılan çalışmaları anlatıyor. Videoyu izliyorsun, ağaçlar var, ormanlar var, insanlar var. Ağaçlara su sıkan tatbikat sırasında itfaiyeciler var. Sevimli pozlar veren kadın itfaiyeciler var. Mutlu köylüler var. Tek bir şey eksik bu orman yangınları konulu propaganda videosunda: ateş, alev. Soğuk bir espri gibi. Tek bir kıvılcım bile yok. Yahu bari tatbikat sırasında bir küçücük çalılığın nasıl söndürüldüğünü göster de biraz inandırıcı olsun. O bile yok. Yani yangınsız yangınla mücadele filmi. Bunu istiyorlar. Yarın misal bir deprem olsa tek bir enkaz görüntüsü olmadan haber yapacaksın. Bir yerde sel felaketi olsa ya da o konuda haber yapsak tek bir damla su göstermeyeceksin. Ne göstereceğiz? Olay yerinde açıklama yapan ve bu iş için dikilmiş, göğüslerinde isim kokartı, Sayın Bakan bilmem kim bulunan özel üniforma içindeki sayın bakanları ya da propaganda memurlarının konuşma videolarını. Enflasyonu, işsizliği, dış borcu, hayat pahalılığını, sefaleti, açlığı filan anlatmayacaksın. Dış politikadaki dolar, riyal karşılığı cinayet dosyası yakma, katil aklama rezaletlerine değinmeyeceksin. Hastaneler, sağlık sistemi ve okullarla eğitim sistemi güllük gülistanlık gösterilecek. Kadın cinayetlerinden söz etmeyeceksin. Hukuk katliamlarına hiç değinmeyecek, eleştirmeyeceksin. Pınar Gültekin cinayetiyle İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme ayıbı arasındaki bağlantıya asla girmeyeceksin. Bunu istiyorlar. Rejim sadece kendi sesine ve kendi trollerinin muhaliflere saldırılarına özgürlük istiyor. Özgür habercilik ve yorumlara bir kara örtü örtmenin peşinde. Yeni sansür yasasından söz ediyorum. Rejimin kendi kendine sonsuz bir dezenformasyon yayma yetkisi talep ettiği tartışmalı yasadan. Daha önce hem bu topraklarda hem de dünyanın dört bir köşesinde baskıcı rejimlerin belki de binlerce kez denediği ama her defasında demokrasinin ve düşünce özgürlüğü mücadelesinin kalkanına çarpıp parçalanan istibdat kafasından söz ediyorum. Beyhude çabalar bunlar. Ne yazılı, ne görsel, işitsel, ne de dijital, sanal internet ortamda hür düşünceyi, haberi, bağımsız yorumu bastırmaya kimin gücü yetebilir? Sonuçta sansürcüler bu ayıplarıyla baş başa tarihin çöplüğünde layık oldukları yeri bulurlar.
Gazeteciliğin, haberin, yorumun ve istibdata karşı düşüncenin adeta oksijen gibi, su gibi mutlaka her duvarda delik açıp geçeceğini ve galebe çalacağını hatırlatalım. Vazgeçin bu orta çağ kafası ürünü sansür çabalarından. Yangın ve faşist kafa. Çok eskiden de seslendirilmişti bu şaiha. Özetle 1980'lerin başlarında Anadolu topraklarında yaygın bir şekilde görülen orman yangınlarının Türkiye düşmanı teröristler tarafından kasten çıkarıldığı, bunun arkasında da hain komşu Yunan'ın bulunduğu anlaşılır. Bunun üzerine aralarında Abdullah Çatlı ve Muhsin Yazıcıoğlu'nun da bulunduğu milliyetçilerden yardım istenir. Akabinde Yunanistan topraklarında mukabil yangınlar gerçekleşmeye başlayınca Yunan mesajı alır, bizdeki yangınlar da bir anda kesiliverir. Bunları aktaran yandaşın teki, bugün de yine ilginç biçimde buna benzer yangınlar yaşıyoruz topraklarımızda diyerek adeta hadi tarihi tekerrür ettirelim mealinde harekete çağırıyor birilerini. Aklı başında herhangi bir insanın iki komşu ülke arasında her alanda yapmamız gerektiği gibi sıkı bir işbirliği ve komşuluk ilişkileri geliştirelim. Bunu mesela yangın söndürme kapasitelerimizi ortaklaşa geliştirerek Ege Havzası'nda ortak bir yangınla mücadele ordusu olarak da hayata geçirelim. Kimde olursa karşılıklı yardıma koşsun demesi gerekirken faşist kafanın uğraştığı konuya bakar mısın? Hiç utanmadan girdiği topa bakar mısın? Her konuda olduğu gibi bunların da antidotu belli. Acil demokrasi. Faşizmden acil olarak arınma, temizlenme. Bu gezegenin tarihindeki en büyük pislik ve felaketten söz ediyorum. Zafer Arapkirli.